Arkadaşlar bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yüzde, kesir ve ondalık gösterimin karşılaştırılması ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Karşılaştırma deyince hani büyüklük küçüklük bakımından kıyaslama, büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru sıralama şeklinde olacaktır. Önce bir bilgi verilmiş. Diyor ki yüzde sembolüyle verilmiş ifadeleri karşılaştırırken yüzdelerin yanında verilen sayılara bakarız diyor. Yani ikisi de yüzde şeklinde veya üçü de yüzde şeklinde verildiyse veya daha fazla verildiyse yüzdesine değil de yanındaki sayıya bakıyoruz. Yanındaki sayı büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür diyoruz. Bir tane örneğimiz var. Diyor ki aşağıdaki yüzlük kartta, bakın yüzlük kart verilmiş yine işte 20'ye 5 şeklinde. Boyalı bölge %45. Şimdi burası 45'miş. Burası o zaman ne olur? 55 olur. Orayı da söylemiş zaten. Boyalı olmayan bölge 55'tir. Yani %55'tir. Şimdi yüzdesine hiç bakmıyor arkadaşlar. 55 45'ten büyük olduğundan diyor %55 de %45'ten büyüktür diyor. Zaten burada boyası bölgenin, yani şu boya olmayan bölgenin daha büyük olduğunu da gözümüzde görebiliyoruz. Aşağıda verilen ifadelerin karşılaştırarak aralarına bu sembol neydi? Küçük veya büyük sembollerinden uygun olanı yerleştiriniz diyor. Her ikisi de yüzde olarak verilmiş. Yüzdelerine bakmıyorum. 48 41'den büyük olduğu için %48 de %41'den büyüktür diyorum. Aynı şekilde yine yüzde olarak verilmiş. Yüzdelerine bakmıyorum. 88 89'dan küçük olduğu için %88 de %89'dan küçüktür diyorum veya 89 daha büyüktür diyebiliriz. Şimdi bir tane bilgimiz var. Diyor ki kesir, ondalık gösterim ve yüzde ifadelerini birbiriyle karşılaştırabilmek için bu ifadeleri aynı gösterime çevirmeliyiz. Yani bir soru verildiği zaman hem yüzde hem kesir hem ondalık varsa bunların hepsini tek bir birime dönüştürüyoruz. Yani hepsini ya yüzdeye dönüştürüyoruz ya hepsini ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesre veya ondalık gösterime dönüştürüyoruz. Bu tarz sorularda ben genelde hepsini yüzdeye çeviriyorum. Bana daha kolay geliyor. Siz de hangisi kolay geliyorsa o yöntemi deneyebilirsiniz. Bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Diyor ki %29, 7 bölü 25 ve 0 tam onda 3 ifadelerini büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Burada çözümünde hepsini yüzdeye çevirerek yapmış. %29 arkadaşlar zaten %29 yüzde olarak verilmiş. 7 bölü 25'i ne yapmış? 4 ile genişletmiş ve %28 olarak yazmış. 0 tam onda 3'ü de bakın 0 tam 30 demiş, %30, onu da %30 olarak yazmış. Büyükten küçüğe dediği için en büyük %30. Şimdi %30 neydi arkadaşlar? 0 tam onda 3'tü.
Peki daha sonra 30'dan sonra ne geliyor? 29, yani %29 zaten yüzde olarak verilmişti. Ve en sonda da 7 bölü 25 diyoruz. En küçük nedir? 7 bölü 25'tir diyebiliriz. Evet. Aşağıda verilen ifadeleri küçük, büyük, büyük, küçük ve eşit sembolleriyle karşılaştırınız diyor. Burada bakın biri kesir, biri yüzde, işte biri ondalık, biri yüzde. Aynı birime dönüştürerek kıyaslamamız gerekiyor. Burası mesela %59. Bunu 20 ile çarptığınızı düşünün. Ne yapar? %60 yapar. Bakın burası %60 yapar. %60 59'dan büyüktür diyorum. Bu sebeple 3 bölü 5 de daha büyüktür. Şimdi 3 bölü 4 25 ile genişlettiğimizi düşünün arkadaşlar. Ne olur? %75 yapar. Bu da 0 tam %75'tir. Yani burası nedir? Eşittir. %60 0 tam onda 6. Buraya bir 0 ekliyorum. Burası da nedir? %60'tır. Yine arkadaşlar bu buna eşittir diyorum. %35, burayı yüzde yazalım. Burası nedir? %41. 35 41'den nedir? Küçüktür diyoruz. Aşağıda verilen ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Bunların hepsini aynı birime dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi 6 bölü 10 bu zaten yüzde. Bunu da yüzde ne yaparım? %60 diye yazarım. Bu da 1 bölü 2 nedir yani? %50'dir. <clears throat> Burada arkadaşlar küçükten büyüğe dediğine göre en küçük hangisi? %45 küçüktür. Sonra 1 bölü 2 yani %50. Sonra da 0 tam 10'da 6'dır diyoruz. Diğerini de yazalım. Bunu neyle genişletelim? 5 ile genişletirsek ne olur? 3 kere 5 15. %15. %15 yapıyor bu. %15. Bu nedir arkadaşlar? %5. Şimdi en küçük hangisi? %4. %4 en küçük. Sonra %5 yani 0 tam %5. En sonra da en büyük olan da ne? %15 yani kesir olarak verilmiş 3 bölü 20 diyoruz. Bu şekilde bakın ben hepsini yüzdeye dönüştürüyorum. Daha sonra istediği şekilde küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe şekilde sıralayarak karşılaştırıyoruz. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar birkaç tane örneğimiz var. Onları çözelim.
Birinci sorumuzda diyor ki 0 tam %25'ten büyük 1 bölü 2'den küçük olan bir yüzdelik ifade yazınız. Şimdi ikisini de yüzde yapalım. Bu mesela nedir bu? Bu %25'tir. Peki bu nedir arkadaşlar? Yarım olduğu için %50'dir. Öyle bir sayı yazacaksınız ki şu ortada olacak. 25'ten büyük 50'den küçük ne olabilir mesela? Yüzde işte 26'dan başlayıp arkadaşlar 26, 27, 28 diye bir tane dediğine göre mesela 45'i bu arada yazabilirim. Siz istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. 26, 27, 28, 29 diye 50'ye kadar yolu var. Tabi 50'yi yazmıyoruz. 49 da bırakıyoruz. Umut ve Ufuk'un annesi bir miktar paranın onda 3'ünü Umut'a, 0 tam onda 4'ünü Ufuk'a harçlık olarak verdiğine göre kendisine paranın yüzde kaçı kalmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. Şimdi Umut ne kadar almış? Umut paranın onda 3'ünü. Bunu 10'la çarparsam ne yapar? %30'unu almıştır. Ufuk ne kadar almış? 0 tam onda 4 diyor. Yani 4 bölü 10. Bunu da yüzde olarak gösterirsem %40'ını almıştır. Paranın tamamı %100 olduğuna göre burası ne yapıyor? Burası 70 yapıyor. O zaman annesine ne kalır? %30'luk kısmı kalır diyebiliriz. Deniz, Ömer ve Seçil sınıf başkanlığına aday olmuşlardır. Deniz oyların %35'ini, Ömer %41'ini, Seçil ise 1 bölü 4'ünü almıştır. Bu duruma göre sınıf başkanı kim seçilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar yazalım. Deniz %35, Ömer 0,41 dediğine göre nedir o? %41'dir. Peki Seçil 1 bölü 4. 1 bölü 4 neydi? Çeyrekti. Peki çeyreği nasıl gösteriyorduk? %25 şeklinde gösteriyorduk. Kim sınıf başkanı seçilmiştir diyor. Görünüre göre, yani verilenlere göre %41 ile Ömer nedir? Başkandır diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz ifadelerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini yüzdeye çevirelim. 2 ile çarparsam bunu ne olur? %52 yapar. 26'yı da 2 ile çarparsam %52 yapar. Burası nedir? %50. Çünkü buraya bir sıfır ekleriz. %50 olur. Bu zaten %49. Bu da %51. Büyükten küçüğe dediğine göre şöyle bakalım, en büyük hangisi? %52, yani 26 bölü 50 en büyük. Sonra 51 dediğine göre 0 tam %51. Sonra %50 yani 0,5 Ve en sonda da ne? 0 yani %49 zaten yüzde olarak verilmiş. Bu şekilde sıralamayı yapıyoruz. Bakın bunu genişlettik. Bunu ondalık sayıyı yüzdeye dönüştürdük. Burada da yine ondalık sayıyı yüzdeye dönüştürmüş olduk. Diğer sorumuz, Emine okuldaki öğrencilerin en sevdiği rengi belirlemek için bir araştırma yapmıştır. Öğrencilerin %22'si sarı. Sarı yazalım. Sarı %22'ymiş. Sarı %22. 9'da 20'si ya da 29 bölü 20'si, 20'de 9'u kırmızı demiş. Bunu 5 ile genişletelim arkadaşlar. Ne yapar? %45. Kırmızı nedir? %45'tir. En sonda da mavi. Mavi 0 tam 35 yani nedir arkadaşlar? %35'tir diyoruz. En az ve en çok sevilen renk diyor. Arkadaşlar en çok bu sevilmiştir. En çok %45 ve en az da kim sevilmiştir? En az da sarı tercih edilmiştir. En çok kırmızı, en az sarı diyebiliriz. Aşağıdaki sayılardan hangileri %36'dan büyüktür diyor. Son sorumuz arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini yüzdeye çevirelim. Buraya bir sıfır koyuyorum. Bu ne yaptı? %40 oldu. Bu nedir? %4'tür. Buralarını 20 ile çarpalım. Ne yapar burası? 40, yani %40 yapıyor burası da. %40 yaptı. Sonuncusu, bunu da 4 ile genişletelim. 4 kere 8 32. Ne yaptı? %32. %32. Şimdi %36'dan büyüktür diyor. Şimdi bu gitti arkadaşlar. Bu da gitti. Hangisi? 0 tam 10'da 4 ile 2 bölü 5 %36'dan yani %40 dediğine göre %36'dan nedir? Büyüktür. %36 diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan kesir, ondalık gösterim ve kesir, ondalık gösterimle karşılaştırma, kıyaslama konusunu anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.